Cihat Paşa'nın yapmış olduğu bu çalışma çok ama çok kıymetli. Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs'ın sürekli Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'ne şikayet ettiği bu haritaya biz sahip çıkmak zorundayız. Misak-ı Milli ders kitaplarına nasıl konuluyorsa tarih kitaplarına, Mavi Vatan'da denizlerdeki Misak-ı Millimiz şeklinde bu kitaplara konulmalı. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle çok çok önemli bir çalışmadan bahsedeceğim size bugün. Hakikaten de yani hem elimizi güçlendiren hem de özellikle karşı tarafın tezine karşı bir tez sunmak adına çok önemli bir çalışma olan İstanbul haritası adını taşıyan Mavi Vatan'ın özellikle fikir babası Cihat Yaycı Paşa'mızın yaptığı bir çalışmadan bahsedeceğim. Bakın biliyorsunuz bir Sevilla haritası vardır gidiyor. Biz de zaman zaman bunu çok gündeme getirdik, çok söyledik. Yani bu Sevilla haritasına karşı muhakkak Türkiye kesinlikle ve kesinlikle bunu dinlemeyerek kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeli dedik. Zaman zaman maalesef üzülerek söylüyorum, Türkiye'yi bas- baskılamak adına ve Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de çıkarlarını zedelemek adına oluşturulmaya çalışılan bu haritaya karşı maalesef zaman zaman sessiz kalındı. Hatta haritaya, harita içinde maalesef gemilerimiz kaldı. Mesela Abdülhamit Han sondaj gemisi görev süresi otuz bir Ocak'a kadardı. O otuz bir Ocak'a kadar görev süresinin belli olduğu yer Silifke açıklarıydı. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştik. Yani Sevilla haritasının olduğu yerdeydi. Biz bu haritayı reddediyoruz ve kesinlikle ve kesinlikle bu haritayı, bu haritayı kabul etmiyoruz. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin denizlerdeki misak-ı millisini hiçe sayan ve sınırlayan Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin elini güçlendiren bu haritaya karşı İstanbul Üniversitesi haritasını destekliyoruz. Cihat Paşa'nın yapmış olduğu bu çalışma çok ama çok kıymetli. Bakın sevgili dostlar, Sevilla Üniversitesi haritasına bilimsel bir cevap niteliği de taşıyor. Zaten bizim özellikle bakın Sevilla haritası iki bin iki yılında yayınlanan Türkiye'nin Akdeniz'deki haklarını ihlal eden bir harita. Cihat Paşa da buna binaen şöyle bir şey dedi. İstanbul Üniversitesi haritası olarak biz bu haritayı Sevilla Üniversitesi haritasına bir cevap niteliği taşıması için oluşturduk. Ve bununla alakalı özellikle söylemiş olduğu bizim haritada koyduğumuz yetki alanımız dört yüz altmış iki bin kilometre karedir. Bakın arkamda da haritanın bir kısmını görüyorsunuz. Yani burada Mavi Vatan haritası dediğimiz Türkiye'nin Denizlerdeki misak-ı millisi Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs'ın sürekli Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Milletler'e şikayet ettiği bu haritaya biz sahip çıkmak zorundayız. Cihat Paşa'dan gerçekten Allah razı olsun. Bu konuda müthiş çalışmalar ortaya koyuyor. Kendisiyle de sürekli görüşüyoruz. Sağ olsun. Bizi de bu anlamda bilgilendiriyor. Aynı şekilde karşılıklı bilgi alışverişinde buluyoruz. Hatta kanalımıza birkaç defa konuk ettik. Şimdi bütün bu çalışmaların hepsi çok çok değerli. Özellikle Cihat Paşa'nın bu anlamda ortaya koyduğu tezler Yunanistan'ı da inanılmaz derecede rahatsız ediyor. Geçenlerde on iki mille alakalı, yani sözde işte Yunanistan'ın on iki mile çıkarmasıyla alakalı Cihat Paşa çok önemli açıklamalarda bulunmuştu. Onu da hemen Yunan gazeteleri manşetten vermişti. Hatta ben kendisinden atmıştım onu. Cihat Paşa da tabi biliyoruz yani bunların şeyleri bitmeyecek. Hedef göstermeleri hakikaten de öyle. Yani Cihat Paşa'nın ortaya koyduğu bu tezlerin ne kadar kıymetli olduğunu Yunan basınındaki o özellikle Cihat Paşa'yı hedefe konulmasından anlıyoruz. Bir kere bu çok önemli. Tabi bu haritamız hukuki bir temele dayanıyor. Yani bir hukuki temele, zemine dayanıyor. Yani burada özellikle bunu söylemekte fayda var. Bu harita bir doktrin kitabıdır. Bak aynı zamanda yani bir harita bir doktrin kitabı olarak burada şimdi geçtiği için Cihat Paşa'nın da tanımladığı üzere on sekiz yıldır diyor çalışmakta olduğum bu haritaya Türkiye'ye karşı uygulanan yaptırım, ikaz, nota ve tehditlere esas alınan Sevilla haritasına karşı özellikle bilimsel bir yanıt verme amacıyla bu haritayı ben özellikle oluşturdum diyor. Ve Sevilla haritası içinde kesinlikle ve kesinlikle net bir cevap olacağını söylüyor. Şimdi bizim burada ne yapmamız lazım? Özellikle bakın devlet olarak acilen, daha önce de bu çağrının benzerini yapmıştık. Bizim Cihat Paşa'nın ortaya koyduğu bu mavi vatan kavramını ve haritasını her yerde, bakın şimdi İstanbul Üniversitesi haritası çok önemli. İstanbul Üniversitesi'nden de çıktı. Hatta burada ne diyordu? O da çok önemli. İlk kez diyor Misak-ı Milli. Türkiye'de denizlerdeki Misak-ı Millisini ilk kez İstanbul Üniversitesi haritasıyla masaya koydu. Eğer bunu yayarsak özellikle önce yurt çapında, okullarda, pek çok yerde şu arkamda görmüş olduğunuz Mavi Vatan haritası pek çok yerde konulursa, özellikle ders kitaplarına altını çizerek söylüyorum. Misak-ı Milli ders kitaplarına nasıl konuluyorsa tarih kitaplarına, Mavi Vatan'da denizlerdeki Misak-ı Millimiz şeklinde bu kitaplara konulmalı ve genç neslimizde özellikle bu konuda bilgilendirilmeli ve genç beyinler bu konuda Misak-ı Milli'ye sahip çıktığı gibi denizlerdeki Misak-ı Millisine de sahip çıkacaktır. O da çok önemli. Biz bunu bir görev addederek inşallah buradan da seslenelim. Daha önce de birkaç yerden seslendik bu konuda ama devletimizin acilen ve acilen bunu programa alması lazım. Bakın bu devlet dairelerinde dahi asılabilir. Bunda bir beis yok. Yunanistan eğitim verirken kendi okullarında tamamen Türkiye karşıtı. Özellikle Yunanistan'ın on iki mile çıkarılmış haritalarıyla beraber burada yayınlanan bir takım hususlar var. Yani bunu kendi okullarına asan Yunanistan bu şekilde haksız ve hukuksuz bir şekilde olduğu halde bu haritaları kendi gençlerine anlatırken biz mavi vatan konusunda susmamalıyız. Biz de bu anlamda Cihat Paşa'nın verdiği mücadele gibi bu konuda mücadele etmeliyiz.
Bakın yarın öbür gün bu tezler, bizim elimizi güçlendiren bu tezler yarın öbür gün mumla arayacağımız tezler. Başka, bu çalışma Türkiye'nin elini güçlendirecek. Bakın bu madde de çok önemli. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi sürekli bu konuda Türkiye'yi temel alan ve bu haritayı da baz alan şikayetler yapıyor. Tabi Avrupa Birliği bu şikayetlere olumlu cevaplar veriyor. Bunun için de işte güya o paçavrayı, Sevilla haritasını bize bağımlı kılmaya çalışıyorlar. Biz kesinlikle Sevilla haritasını yırtıp attığımızı hem sahada hem de masada göstermeliyiz. Bir kere bunun altını çizelim. Yani Abdülhamit Han sondaj gemisi Silifke açıklarında değil de burada, yani mavi vatanın içinde olan, özellikle daha aşağılarda Kıbrıs Mebi olabilir. Libya ile yaptığımız hidrokarbon anlaşmasındaki karasularında olabilir. Buralarda olmalı. Buralarda olursa bizim de elimiz daha güçlü olur. Daha iyi bunu anlatırız. Bunu yapmalıyız sevgili dostlar. Türkiye bu konuda asla ve asla, ben inanmıyorum çaresiz veya herhangi bir işte alternatifsiz, imkansız veya işte şey değil. Türkiye'nin bu anlamdaki imkan ve kabiliyetleri çok çok önemli ve bununla alakalı yaptığı çalışmalar da taçlandırılarak her yerde asılmalı. Askeriyede bile gerekirse bununla alakalı briefingler dahi verilmeli. Yani bizim denizlerdeki misak-ı millimiz sadece ve sadece hani Cihat Paşa'nın, birkaç kişinin, işte bizlerin söylemesiyle değil de daha çok devlet eliyle, hem bir daha söylüyorum, hem okullarda hem üniversitelerde, hatta en ortaokuldan başlasın. Gençlerimize bu haritayı eğer beyinlerine nakşedebilirsek emin olun çok çok önemli de yol almış oluruz. Bizim bu tarz milli kavramlara, milli derinliği olan, milli bütünlüğü olan kavramlara sahip çıkmamız lazım. Dolayısıyla bu videoyu da özellikle sevgili dostlar çekme gereği hissettim. Yani inşallah umuyorum ki bu konuda acilen geç kalmadan çalışmalar yapılmalı. Bakın Yunanistan diyor yani hep Türkiye propaganda yapıyor. Türkiye propaganda yapmıyor. Gerçek olması gereken hususları söylüyor. Yani tamamen, yani bunun asla maksimalist veya fazlacı bir harita değil bu. Bu olması gereken harita. Hukuki bir zemini olan, olması gereken olan harita. Dolayısıyla Türkiye bu hakkını mutlaka ve mutlaka daha fazla savunmalı ve bunu görünür yapmalı. Bu konuda emeği geçenlerden Allah razı olsun. Başta Cihat Yaycı Paşa olmak üzere, kendisine de buradan selam olsun. Olmak üzere bu konuda çalışma yapan Türklex gibi çok çok önemli düşünce kuruluşları, bilimsel anlamda çalışma yapan kuruluşlardan da gerçekten Allah razı olsun. Onların bu çalışmalarına ihtiyacımız var. Çünkü bizim milli temeldeki, milli bu hayal değil gerçek, milli amacımız bu anlamda somutluk kazandığında daha iyi olur. Bu somutluğu sonuna kadar sürdürmeliyiz. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin ve bu konuda çalışmalara lütfen, lütfen, lütfen Destek olun. Bunu da buradan belirtelim. Biz de Cihat Paşa'nın özellikle bu İstanbul Üniversitesi haritasıyla alakalı, yani Mavi Vatan'la alakalı detaylı çalışmaları ve pek çok yerde de bunun gerekirse propagandasını yapmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.